İstanbul'da hava kirliliği sadece birkaç ayda %12 oranında arttı.
Hava kirliliği ile kanser arasındaki bağlantıya ilişkin önemli bir bulguya eriştiler.
Environmental pollution contributed to the deaths of about 9 million people in 2015.
Air pollution, the most toxic.
İstanbul'da soluduğumuz hava kirlendi.
2014 is shaping up to be the warmest year.
Warmest year.
Warmest year ever recorded for planet Earth.
Eskiden verilerimizi bunlarda saklardık. Kitaplar. İnsanlar yazdıkları hikayelerle destanlar ortaya çıkardılar. Belki bedenlerini değil ama fikirlerini ölümsüz kılabildiler kitaplar sayesinde. Bilgilerini, deneyimlerini kitaplarla aktardılar gelecek nesillere. Telefon, telgraf gibi aletleri yapabilecek teknolojiye eriştiler. Bilgi teknolojiyi geliştirip, teknoloji de yeni bilgilerin ortaya çıkmasını sağlarken hayal bile edemeyeceğimiz yeni icatlar, yeni aygıtlar karşımıza çıkmaya başladı. Mesela bir cep telefonu. Dünyanın neresinde olursa olsun istediğimiz zaman, istediğimiz kişiyle istediğimiz gibi iletişim kurabiliyoruz. Ya da görmüş olduğunuz bütün bu kitapların saklayabileceği veriyi sadece şu kadarcık bir aygıtla saklayabiliriz. Ama bu ilerlemenin bir bedeli var. Küresel ısınma. Bazılarımız bir şey yapmasa da pek çoğumuz çocuklarımıza kalacak bu dünyada atıkların ne kadar büyük bir tehlike olduğunun farkında. Evet, tehlike büyük. Belki de felaketi durduramayacağız. Ama hala yapabileceğimiz bazı şeyler var. Geri dönüştürerek, atıklarımızı kontrol ederek bireysel yapabileceğimiz şeyler bunlar. Evet, fiziki çöplerin geri dönüşümü çok önemli ama ben size bugün gözle görülmeyen bir tehlikeden bahsedeceğim. Ve bu tehlike aslına bakarsanız Carl Sagan'ın küçük mavi nokta olarak söylediği yuvamız için çok çok önemli. Dijital atık.
Dijital atık kavramını ilk defa duyuyorum.
Hayır, hiç duymadım. İlk defa sizden duyuyorum.
Daha önce hiç duymadığım bir kavram.
Hiç duymadım.
Duymadım.
Dijital atık kavramını daha önce duymamıştım.
Evet, duydum.
Yani duymadım ama biraz bir şeyler tahmin edebiliyorum.
Geçtiğimiz 200 yıl teknoloji ve sanayi alanlarındaki gelişimin hızla ilerlemesine şahit olduk. Bu gelişmelere çevre kirliliğinden kaynaklı ve biyolojik yaşamı olumsuz etkileyen faktörler eşlik etti. 21. yüzyılla birlikte yaşadığımız dijital dönüşüm ve hızla gelişen dijital tabanlı teknolojiler çevreye verdiğimiz zarara yeni bir boyut kazandırdı. Üretim ve tüketimdeki nicelik ve niteliksel artış, evsel, endüstriyel, kimyasal atık miktarında devasa bir yükselişi beraberinde getirdi. Fosil yakıt tüketimindeki kontrolsüz artış, beraberinde karbondioksit gibi sera gazlarının salınımına ve fiziksel atıklarla birlikte birçok toksit maddenin doğaya bırakılmasına sebep oluyor. Günümüzde atmosferde biriken karbondioksit miktarı 750 milyar ton civarındadır. Atmosferdeki bu karbondioksit miktarı son 160 bin yıldır en yüksek seviyeye ulaştı. Bu gazın %80'i fosil yakıtlar ve enerji tüketiminden kaynaklanıyor. Bu miktardaki karbondioksit küresel sıcaklıkta 1,5 derece artışa sebep oluyor. Atmosfere bırakılan sera gazları küresel ısı artışına, dolayısıyla iklim değişikliklerine ve biyolojik afetlere zemin hazırlıyor. Bu zararlarıyla sera gazları 21. yüzyılın en önemli sorunlarından biri haline geliyor. Peki dijital atıkların tıpkı evsel, endüstriyel, medikal, kimyasal ya da plastik atıklar gibi çevreye zarar verdiğini biliyor muyuz? Dijital çevremizi bilinçli kullanarak, basit bazı önlemler alarak dijital atık kaynaklı sera gazı salınımını önleyebileceğimizi biliyor muyuz? Öncelikle nedir bu dijital atık?
Küresel ısınmanın ya da küresel iklim değişikliğinin birçok sebebi var. Bilgi iletişim teknolojileri ve dijitalleşme de bu sebeplerden bir tanesi. Dijital teknolojilerin gelişmesiyle, internetin ortaya çıkması, yaygınlaşması ve hızla üretilip tüketilmesiyle atmosferdeki karbon miktarı da bunlarla ilişkili olarak çok ciddi oranda bir artış gösterdi. Dijital teknolojilerle ortaya çıkan bu kirleticiliği anlatmak için de biz dijital atık kavramını kullanıyoruz. Dijital atık kavramını iki türlü düşünmek mümkün. Somut ve sanal olarak. Somut olaraktan kastettiğim şey kullandığımız bütün materyallerin telefon, tablet, televizyon, bilgisayar, akıllı saatler ömrünü tamamladıktan sonra ya da yenisiyle değiştirildikten sonra ne oldu? Verilerle konuşacak olursak global elektronik atık izleme raporuna göre kişi başı her yıl dünyada 7 ya da 8 kiloluk bir elektronik atık ortaya çıkartıyoruz. Peki bu elektronik atıklar ne oluyor? Sadece %20'si geri dönüştürülebiliyor. Kalanlarsa havayı, suyu, toprağı kirletiyor. İnsan yaşamına tehdit olacak bir zehirli çöp yığınları olarak varlığına devam ediyor. İkinci olarak da sanal olarak düşünebiliriz dijital atık kavramını. Bundan neyi kastediyorum? Çevrim içi ortamlarda gerçekleştirdiğimiz tıklamalar, paylaşımlar, etkileşimlerin tamamı bir enerji harcıyor.
Bu harcanan enerji de bir karbon ortaya çıkartıyor ve bu karbonlar da küresel ısınmaya sebep olan etkenlerden bir tanesi oluyor.
Günümüzde hepimizin bildiği gibi artık teknolojinin gerekliliği olarak hepimiz akıllı cihazlar ve bilgisayarlar kullanmaktayız. Ve bu minvalde düşündüğümüzde birçok içerik saklamakta ve veri toplamaktayız. Dijital atık nedir diye düşündüğümüzde dijital atığın aslında bu kullandığımız ve sakladığımız birçok şeyden meydana geldiğini görmekteyiz. Örneğin bilgisayarımızda sakladığımız her bir mail aslında fiziksel olarak dijital bir şekilde veri depolarında saklanmakta. Verilerin saklandığı bu merkezlerin ciddi anlamda tüketimleri var. Bu tüketimler örneğin dataların saklandığı merkezlerin çalıştırılması, bu merkezlerin çalıştırılırken aynı zamanda verilerin saklandığı yerlerin soğutulması ve buradaki soğutulurken tabii kullanılan klimaların da ciddi anlamda çevreye zararı bulunmakta. Aynı zamanda harcanan elektriğin de ciddi oranda zararları mevcut.
Bu tarz dijital içerikleri eğlence amaçlı, vakit geçirmek amaçlı olarak da telefonlara, bilgisayarlara aktarıyoruz aslında. Bu da çok büyük bir veri birikimine sebep oluyor. En basitinden günlük iletişim kurarken WhatsApp, mail, sosyal medyada birçok fotoğraf paylaşıp, içerik yollayıp bunları telefonda, bilgisayarlarda biriktirebiliyoruz. Hatta bulut depo alanlarında da aynı şekilde bir çığ gibi büyüyebiliyor bu veriler. Bu içeriklerin aslında dijital olmasından dolayı ne kadar büyük bir datanın iş olsun, işte eğlence amaçlı olsun biriktiği fark edilmiyor. Bu büyük verilerin dolaylı yoldan enerji kaynaklarını tükettiğini, daha da dolaylı yoldan da çevreye zarar verdiğinin aslında farkında olamayabiliyoruz. Çünkü içerik dijital olduğu için bir kağıt ya da diğer sarf malzemeler gibi aslında gözle görülür bir kirlilik yaratmıyor.
Gelin konuya biraz daha yakından bakalım. Çevrim içi bir makaleyi incelemenin yaklaşık 8 gram karbondioksit ürettiğini biliyor musunuz? Ya da her bir e-postanın yaklaşık 4 gram, eğer bu e-posta dosya veya link ekli ise 50 gram karbondioksit ürettiğini biliyor muydunuz? Günümüzde internet teknolojisi toplam karbondioksit emisyonunun %4'üne sebep oluyor. Bu oran hava taşımacılığı sektörünün sebep olduğu karbondioksit miktarıyla eşdeğerdir. Ancak bu oranın 2025 yılında iki katına ulaşması bekleniyor ve sektörün ihtiyaç duyduğu enerji miktarı her yıl %8 oranında artmaya devam ediyor. Global internet kullanımı sonucu yıllık 900 milyon ton karbondioksit salınıyor ve bunun %90'ı dijital atıklardan kaynaklanıyor. Google arama motorunda her bir dakika içinde yapılan 4 milyon arama San Francisco şehrinin yıllık enerji tüketimine eşit miktarda karbondioksit üretilmesine yol açar. Yapılan araştırmalara göre 2018 yılında dünya çapında tüm veri akışının %80'i çevrim içi video dolaşımından oluşurken %20'si ise Diğer tüm verilerden oluşmaktadır. HD kalitede 10 saatlik bir videonun veri miktarı Wikipedia ansiklopedisindeki tüm makalelerin toplam veri miktarından fazladır. Günümüzde sadece Yeni Zelanda'da Bitcoin ve dijital para teknolojisi için harcanan yıllık enerji için yeryüzündeki mevcut güneş enerji panellerinin 3 katına daha ihtiyaç duyulmaktadır. Bilgisayarımızda bir yıl boyunca tuttuğumuz 1 GB e-posta 32 kW elektrik tüketimine yol açar. Bu da bir mutfak fırınının 10 saat kesintisiz çalışmasına eşdeğer bir tüketimdir. Örneğin Fransa'da insanların kişi başı 50 e-posta silmesi, yaklaşık 1,5 milyar ampulün bir saat kapatılması, başka bir deyişle Paris şehrinin 12 saatlik elektrik tasarrufu yapması anlamına geliyor. Kişisel olarak her birey attığı her bir e-posta, bir tweet veya çevrim içi paylaştığı bir video ile çevreye verilen zararlardan dolaylı olarak sorumlu oluyor. Teknoloji kullanımının kaçınılmaz hale geldiği günümüzde dijital karbon ayak izimizin farkında olmak ve dijital teknoloji kullanım alışkanlıklarımızı karbon emisyonunu en aza indirecek şekilde gözden geçirmek gerekiyor.
Tüm bunları önlemek için ne yapılmalı? Öncelikle hükümetler, devletler yasal düzenlemeler yapmalı. Siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları kampanyalar düzenlemeli insanları bilinçlendirmek için ve bireyler de bunu kendi pratiklerinde uygulamalı.
Bu duruma duyarlılığı arttırmak için tanıtımların daha fazla yapılması, bireylerin daha çok bilgilendirilmesi ve dijital atığa çözümler üretilmesi gerçekten çevremiz ve çevremizin geleceği için oldukça büyük bir önem arz etmektedir.
Önemli bir konu olarak ele alınması gerekiyor bu dijital kirliliğin. Buradan yola çıkarak işte kullandığımız verileri, müzik dinlemek olsun, film izlemek olsun ya da benim yaptığım gibi esinlenmek ya da yeni neler tasarlanıyor, üretiliyor gibi araştırmalar yaparken bunları bilgisayarlara, bulutlara depolamak yerine online olarak bakıp, gözlemleyip, izleyip, dinleyip o şekilde de bu depolama sistemini biraz daha rahatlatıp dijital içerik kirliliğini azaltmaya yardımcı olabiliriz.
Nereden başlayabiliriz? Birkaç küçük adımla kişisel karbondioksit üretimimizi en aza indirebiliriz. Birinci adım. Cep telefonumuz ve bilgisayarımızdaki bütün bulanık ve tekrar eden fotoğrafları silebiliriz. Yaklaşık 100 fotoğraf ve birkaç kısa videonun ürettiği karbondioksit miktarı bir aracın 17 kilometre yol yaparken ürettiği miktarla eşdeğerdir. Hatalı veya anlamsız videoları silmenin yanı sıra çektiğimiz videoların çözünürlüklerini mümkün oldukça düşürebiliriz. Aynı şekilde müzik ve ses dosyalarını bu işleme tabi tutabiliriz. İkinci adım. Dünya genelinde her gün 320 milyon e-posta ve yıllık 62 trilyon spam gönderiliyor.
Bu yıllık 20 milyon ton karbondioksit üretilmesine yol açıyor. Her bir e-posta 4 gram karbondioksit üretiyor. Ekli dosyalar ise 50 gram karbondioksit üretilmesine yol açıyor. Bu miktar Londra ve Madrid arası 81 bin uçak yolculuğunun ürettiği karbondioksitle eşdeğerdir. Bu mail miktarının sebep olduğu kirliliği tolere edebilmek için 1,5 milyon ağaç dikilmesi gerekiyor. Biz de şu andan başlayarak geçmişimize dönük bütün gereksiz e-posta iletilerini silebiliriz. Gerekli olmadıkça dosya veya link ekli e-posta gönderimi yapmaktan kaçınabiliriz. Ayrıca gereksiz bütün bülten aboneliklerinden ayrılabiliriz. Üçüncü adım. Cihazlarımızdaki bütün gereksiz dosyaları silebiliriz. Bilgisayarda hazırladığımız bir projeye ait bitmiş dosya dışındaki çalışma kopyalarını proje için topladığımız gereksiz materyalleri ortadan kaldırabiliriz. Ayrıca dosyaları bilgisayara düzgün bir isimlendirmeyle kaydetmemiz, aradığımız materyali kolayca bulmanın yanı sıra veriler gerekli olmaktan çıkıp dijital atığa dönüştüğü anda onları rahatlıkla eleyip silmemizi sağlar. Yine tekrar eden birkaç yere birden kopyalanmış verileri eleyip silmeye yardım eden yazılımlardan faydalanabiliriz. Dördüncü adım. Bir süredir kullanmadığımız bütün aplikasyonları cihazımızdan silebiliriz. Ayrıca cihaz ve aplikasyon ön belleklerini belli aralıklarla boşaltmalıyız. Böylece hem daha hızlı ve verimli bir kullanım elde eder hem de dijital atıklardan kurtulmuş oluruz. Her zaman uygulamaların daha hafif versiyonlarını seçmeye ve onları düzenli olarak güncellemeye özen gösterebiliriz. Beşinci adım. Aktif olmayan e-mail hesaplarımızı, alışveriş ve sosyal medya hesaplarımızı silebiliriz. Ayrıca bunlara ait fotoğraf, galeri ve bulut depolama alanlarını boşaltmalıyız. Bu adım hem çevrim içi güvenliğimize katkıda bulunacak hem de dijital atık üretimimizi sınırlayacaktır. Ayrıca farklı veri toplayıcıları tarafından yapılan tüm izlemeleri devre dışı bırakmak alabileceğimiz önlemlerden bir diğeridir. Altıncı adım. Dijital işlerimizi yürütmek için bilgisayar yerine mümkün olduğu ölçüde mobil aygıtları tercih edebiliriz. Bir dizüstü bilgisayar çalıştığı her saat başına 107 gram karbondioksit üretirken mobil aygıtlar ortalama 16 gram karbondioksit üretmektedir. Bu öneriler doğrultusunda bir kere geçmişe dönük genel temizliğimizi gerçekleştirdikten sonra örneğin haftada veya ayda bir gün dijital temizlik günü olarak belirleyebilir. Böylece karbondioksit üretimimizi sınırlayabiliriz. Her bir dijital veriyi birer plastik atık gibi düşünerek somutlayabilir, plastik atıklara yönelik hassasiyetimizi dijital atıklar konusunda da gösterebiliriz. Ayrıca birey olarak her birimiz sosyal çevremizi konuya ilişkin bilgilendirerek Dijital atığa yönelik farkındalığın oluşmasına katkıda bulunabiliriz. Kişisel tedbirlerin yanı sıra başta temel eğitim seviyesindeki çocuklar ve her seviyedeki öğrencilerin konuya ilişkin bilinçlendirilmesi temel eğitim müfredatının bir parçası haline getirilebilir. Ayrıca devlet kurumları, kurumsal şirketler ve büyük ölçekli işletmeler başta olmak üzere toplumun her bileşeni bünyesindeki bireyler için konuya ilişkin bilinçlendirme politikaları belirleyebilir. Dijital atıkların sebep olduğu karbondioksit üretimini büyük ölçüde azaltılmasını sağlayabilir.